Çok lezzetli, çok güzel. Afiyet olsun. Hable aklama garip evladım. Aklıma üzül bak daha iyi bir şey baban.
Benim yüzümden oldu babaanne. Biliyorum. Bana kızdı. Sonra da kriz geçirdi. Ya az kalsın.
Şşt, deme öyle. Deme öyle more. Ah üzme kendini, kabahatlatırma bu kadar. Sen ister miydin böyle olsun more? Ah sil o gözünün yaşını, sil o güzel gözlerinin yaşını. Yapma be kızım böyle. Bak beni de çok üzüyorsun. Ben de üzüleyim burada, yazık bana da. Hem baban gülse bile daha çok üzülür. O vakit daha çok tutar kalbi. Üzülme sen. Üzülme anasının kuzisi. Oh benim lokumum benim lokumum. Pembe beyazım benim, üzül.
Tamam babaanne.
Oh, pogaçalar. Oh, oh.
<laughs> Mavişim, ne haber? Merhaba. <laughs> Şey konuşabilir miyiz?
Konuşmayalım Şahin. Ben seninle konuştuğum zaman babamı görüyorsun işte.
Yani e, benim yüzümden mi kalp krizi geçirdi baban, onu mu diyor?
Şahin, sen ben değil. Ya anlasana, bizim yüzümüzden işte. Sinemaya gittiğimizi öğrenmiş. Ben dönünce bağırdı, çağırdı. Sonra da biliyorsun.
Peki ne olacak şimdi?
Ben babamı daha fazla üzmek istemiyorum. Seninle görüştüğümüz sürece o hep üzülecek. Şahin, ne olur anla beni. Gizli de görüşsek bir şekilde fark ediyor işte. Artık görüşmeyelim. Üzgünüm.
Tamam. Peki. Tamam, görüşmeyelim Mavişim. Yeter ki sen üzülme.
Şahin. Ne oldu?
Mavişim artık benimle görüşmek istemiyor.
Niye oğlum ya?
Erol Taş Baba Sami işte Elvan'la beni düşününce kriz geçiriyor falan. Ben de ısrar edemem ki artık. Ya ne yapayım yani? Bitti her şey. Her şey bitti.
Deme oğlum öyle ya.
Ben mavişimsiz yaşayamam artık. Bitti Ali.